Sade alayım ben.
Şekerli. Size.
Orta.
Şekerli.
Benim de şekerli.
İki şekerli.
Evet, iki şekerli, bir sade, bir orta. Evet, yani iyi bir aileye gelirseniz belki şansınız olur ama şimdi küçük yaşta evlenip bir de zor bir aileye düştüğünüzde, yani dediğim gibi o yaşın vermiş olduğu bir cahillik var.
Evet.
Çok fazla ses çıkartamıyorsun, eziliyorsun. E gidip kendi ailene de söyleyemiyorsun. Zor bir şey yani bir yandan.
Tabii ki. Evet, bir de sevip alırsan zaten hiç gidip söyleyemezsin
Evet.
<laughs> Kendin de ister gidersen Naciye abla gibi.
Kadir Bey. <laughs> Aynen öyle, kendin isteyip gidince de hiç soramıyorsun yani, söyleyemiyorsun ama çok şükür hiçbir sıkıntımız yok yani.
Yani oldu da söyleyemedim mi?
Ya tabii ki ufak tefeklerimiz oluyor, olmaz olur mu Kadir Bey? Yani her evlilikte var tabii ki.
Her evlilikte vardır.
Evliliğin verdiği yaş, eşlerin birbirine uyum sağlaması, evlilik yani derken.
Kaç sene sonra peki evlilik tam anlamıyla oturuyor?
Ha, yani bir beş yılımızı aldı oturması için Kadir Bey.
Beş yılınızı aldı. Şöyle
Aynen bir beş yılımızı aldı yani eşim ben yani şöyle tam bir bana sahiplenmesi falan, çocuğuna, bana, evine.
ilk zamanlar sahiplenmiyor muydu?
Ya sahiplendi, çok sahiplendi ama biraz yani daha şey oluyor böyle. Yani geze, hadi gezelim, gidelim falan ne dedim miydi böyle sanki daha bir yani alışamıyor bir.
He, ilk beş sene böyle bir hala bekarmış gibi mi geliyordu ona?
Kültürden çıkamıyor. Evet aynen. Bir de kültürden çıkamıyor. Şu ne der, bu ne der. Ondan sonra yani bu şeyler var. Hiç kimse yani vurdum duymaz yani. Kim ne derse desin umurumda bile değil diyor misal. O şeye geldik yani çok şükür.
Evet, bazı erkekler de böyle ilk zaman bu bekarlığı üstünden tam olarak atamıyor.
Evet.
Atamıyor, evet.
Dışarı çıkmak istediğinde eşi de gelmek istiyor. Ben bir gider dolanır gelirim. <laughs> Var mı sizde de öyle oldu mu hiç?
Yok, olmadı.
Yok, hayır, ben de
Hatice sıkıysa olsun. Hatice hiç koyar mı adam tek başına dışarıya?
Yok öyle tek bizimki de öyle dışarıya falan çıkıp gitme şeyi yok.
Peki burada mahalle baskısı var mı?
Mahalle baskısı buralarda yok da Kadir Bey.
Yani laf olur, söz olur.
İlçelerde şu anda daha fazla.
Hemen hemen anında yani oluyor.
Hani şimdi İstanbul gibi yerde artık kimse kimseyi tanımadığı için istersen el ele gez, istersen kol kola gez.
Evet.
Kimin kızı kimle gezdi, ne yaptı bilinmiyor. Ama şimdi buralarda e, nişanlın da olsa bir buluşmaya gittiğinde
Aynen.
Şöyle yan göze bakarlar.
İlla ki. <laughs>
bu kimin kızıydı kız?
Bu sizlerle.
Biz altı ay nişanlı durduk. Eşimle el ele tutuşup da gezmedik hiç Kadir Bey mesela.
Nişanlı olduğunuz halde.
Nişanlı olduğumuz halde annem yanım, annem biz bir yere gidersek ya babaannem olurdu yanımızda ya babaannem, evet ya babaannem ya halam böyle ya teyzem, onları yanında yani.
Babaannenle nişanlıyken. Sinemaya gidiyorsunuz, ortada babaanne.
Yok zaten sinemamız falan ne yok yani, alışveriş ortamlarında falan ne de arkamızdalar yani hiç.
Peki de hiç eşin şikayet etti mi? Ya Naciye babaanneni ne bileyim uyut da çık ya da söyle gelmesin teyze.
Eşim tabii ki şikayet etti. Şikayet etti bayağı bir Kadir Bey bu durumdan ama sonradan dedi ki iyi ki de dedi olmamış dedi. Yani sonra da aynen.
İyi ki de babaannen gelmiş, tanımış olduk babaanneni.
<laughs> Yani sonradan daha şey yani birbirimize dedi.
<laughs> Babaannen yaşıyor mu bu arada?
Yaşıyor.
Ay Allah uzun ömür versin inşallah.
Amin.
Fatma senin oldu mu öyle gezmede tozmada sıkıntı?
Ya gezmede tozmada hani e, olmadı. Benim zaten şöyle bir durumum vardı. Ben evlendiğimde e, çok küçük olduğum için öyle bir durumum vardı benim de. Gezme tozma falan öyle şeyler de hiç e, aklım onlara hiç gitmezdi. Çünkü oyun var.
E, olayı zaten tam olarak kavrayamamışsın yaş gereği. Çünkü kaç yaşındaydın Fatma?
on altı.
on altı.
Bunları hiç unutmuyorum.
Unutulacak gibi değil ki zaten yani.
Evet. Ben de bu anlamda hani e, şimdi o Fatma'yı izlediğim zaman diyorum ki yani iyi hani şey yapmışım, iyi çıkmışım iç, işin içinden.
Peki doğumdan sonra ilk çocuğu kucağına aldın.
Mesela bir bebeğin şeyi vardır, doyma kapasitesi vardır. Ben şey yapardım sürekli, büyük bir kasede hazırlardım. Küçücük kaplarda hani mamalar yaparsın. Ben onu ona bitirene kadar yedirirdim. Sonra bebek kusunca ağlardım, bebek niye kustu <laughs> diye.
Peki kayınvaliden falan yanında değil miydi senin şimdi hani bu cahillik dediğim yanlış anlama, o yaşın vermiş olduğu
Tabii.
Evet.
bir cahillik olur ya, bilmez ki sen çocuk başında biri
Tabii ki illaki.
Şimdi
durmadı mı Fatma bu çocuk bu kadar yedirilmez, işte bu çocuğa böyle dur şöyle, hani eğitim göstermediler mi?
İlk, ilk dönemler yanımdaydı zaten. Bebeğin ilk doğduğu dönemler hep yanımdalardı. Ee, şöyle bir şey oluyordu. Bebek ağlayınca hem kayınvalidem hem ben koşuyorduk. Hani ben istiyordum ki ben çocuğun altını değiştireyim, ben ilgileneyim. Kayınvalidem de işte oğlundan ilk torun. Haliyle o da şey yapmak istiyordu, koşmak.
Ama şimdi senin biraz da yaşın erken olduğu için tam olarak bilmiyorsun diye galiba. Çünkü çocuk da hani doyana kadar yediriyorsun ya.
Heh.
Belki onu gördükten sonra o yüzden Fatma tam olarak beceremez ben yardım edeyim demiş olabilir.
Hep yardım etmek istediler bu konuda. Ben
Peki sen anne olduğunu kaçıncı çocukta anladın?
sanırım Özgür'de anladım en sonuncuda. yirmi dört yaşında.
O sarışın yeşil gözlü de mi?
Evet. En son.
Beşinci de tam olarak anneliği mi hissettin?
Evet. Tam anneliği hissettim. yirmi dört yaşında yüküm çok ağır olduğu için bir daha çocuk olmaması adına işte gerekli tedavi.
Önlemlerini aldı. Ama ilk çocuklarda hiç öyle bir annelik tatmadın.
yirmi dört yaşında beşi de doğmuştu.
Hep kendi oyuncak çocuk gibi geldi.
Hiç. Hep oyuncağım gibilerdi ya, öyle söyleyeyim.
Peki şu anki fırsatını, ya şu anki aklın olsa kaç yaşında evlenirdin?
yirmi sekiz otuz.
yirmi sekiz otuz.
Tam anlamıyla yaşamak için, onu hissetmek için, onu tam tatmak için, anılar olarak böyle ne bileyim hatırlayabilmek için. Şimdi çocukluk olduğu için birçok şeyi de hatırlayamıyorum. Böyle şöyle olmuştu Fatma diyorlar. Allah Allah ben mi yaptım onu diyorum. Ya ben öyle mi yaptım? Utanıyorum bazen de.
Ya o anki çocukluk aklıyla tam olarak hatırlayamıyorum. Anneliği tam olarak alamadığın için, o duyguyu sezemediğin için.
Evet. Evet evet. Ama sağ olsunlar hem eşim olsun, ailesi olsun arkamda çok durdular. Özellikle rahmetli kayınpederim. Benim bildiğiniz arkadaşımdı yani, oyun arkadaşımdı. Onu da kaybettiğim dönemde çok kötü olmuştum.
Senin o zamanki en büyük destekçin oldu. Allah rahmet eylesin. Yani yine dediğim gibi şanslıymışsın ki güzel bir aileye denk gelmişsin.
Allah rahmet eylesin.
Senin o cahillik döneminde destekçi olmuşlar sana.
En büyük destekçim kayınpederimdi, evet.
Çünkü şimdi o işi bilmiyorsun, bebek bakmayı bilmiyorsun, ev işini bilmiyorsun. Bir de örselendin mi, irdelendin mi daha da kötü oluyor. İyice psikolojin
Tabii ki.
Evet, evet.
bozuluyor.
Aynen öyle.
Yani şükürler olsun ki gene iyi bir aile, iyi bir eşe denk gelmişsin. Ama her zaman söylüyorum, mümkün mertebe biraz, evet çok da geçe kalmak iyi değil.
Evet.
Her şeyin bir vakti saati var
Aynen.
Hepsi
ama on
Evet Kadir Bey.
zamanında güzel.
altı da çok erken.
Çok,
Çok
Erken.
çok, çok.
küçük, çok erken.
Yani ben sehpalara yardım edeyim, gel Melekciğim.
Neyse Allah çoluğunu çocuğunu sana bağışlasın. Kaç tane kızın var?
Çocuklarımla üç tane kızım var.
Üç tane kızım var.
Hepsi de şu an zaten arkadaşım. Öyle şey yapayım.
Yani onların evliliği inşallah güzel olur. Sen böyle bir şey yaşamış bir anne olarak
Kesinlikle, kesinlikle. Onların e, hepsini zamanında yaşaması için sonuna kadar inşallah arkalarında olacağım.
önce okumaları, altın bileziğini.
Kesinlikle.
Her zaman diyorum bir kızın önce bileziği mesleği olmalı.
Aynen öyle.
Evet.
Evet Kadir Bey.
Çünkü gittiği kapıda iyi mi olur, kötü mü olur bilemezsin. Genellikle biliyorsunuz kadınlar boşandıktan sonra iş sıkıntısına düşüyorlar.
Evet, evet.
Hele ki Allah kimseyi çıktığı kapıya geri döndürmesin.
Amin, amin.
Amin.
Baba eline hiç baktırmasın.
Amin.
Amin.
O yüzden kızları okutalım. Önce meslek sahibi olsunlar.
Evet.
Daha sonra varsın gönlü kimle istiyorsa evlensin.
İstiyorsa evlensin.
Ha olmadı Allah yazdı boşandı olabilir ama en azından bir işe girip çalışsın.
Olabilir, evet. En azından tökezlemez.
Tökezlemesi çocukların başında dursun. Yani çok zor aşamalar. Allah kimseye göstermesin.
Amin.
Evet Melekçi, menünü merak ediyorum. Hazırsan bir say bakalım, arkadaşların şaşıracaklar mı? Şöyle karşındaki kameraya.
Çorba olarak dolma mantı çorbası, yaprak sarması, ara sıcak, e, ana yemek, Kayseri yağlama ve nevzine tatlısı. Ve çorbası, kaşık salata. <laughs>
Nevzine şey.
Ne?
Bunun acısını çıkarın.
İnşallah yeriz nevzine ya Rabbi.
Artık Kayserili olarak bir sene yemeyeceğim hepsine Kadir Bey.
<laughs>
Vallahi yemeyeceğim artık.
İyi ki ben de nevzime yapsaymışım.
Hayır, siz komaya girecektik herhalde.
Haftaya çok güzel.
<laughs> Evet Fatma Hanım, menüyü nasıl buldunuz?
Ee, çorbanız bir kez daha öğren.
Dolma mantı çorbası.
İlk defa duydum.
Ben de ilk defa duydum.
Ya şöyle isim
Dolma mantı çorba.
Şey mantı
olarak galiba farklı da.
Şey, mantı
Mantılar.
çorbası değil mi? Mantıyı.
çorbası, ha, mantı çorbası.
Mantı çorbası sulu
Aynen.
Sen e,
olacak.
Sulu, ha.
sürecinde mi yapacaksın
Aynen
Mantı, sadece
mantıyı?
süreç.
mantı.
Mantıyı sulu halde hiç yemedim çorbasını.
Salçalı sulu diyorsun değil
Salçalı sulu.
Aynen, aynen ha salçalı.
mi? Ha tamam.
E niye burada öyle yapmıyorlar mı?
Mantı mantı olarak hani hafif sulu.
Ya mantı çorbası demiyoruz da mantı direkt.
Mantı deriz.
Hayır, şey Naciye abla iki sen mi demiştin?
Evet, ha, sulu da, sulu, evet sulu da
Salçalı da yapıyorlarmış çorba gibi.
Sulu aynen.
yapıyorlar, çorba gibi de yapıyorlar.
Ama hiç yemedim. Yani içinde sadece mantı var değil mi?
Nohut da olacak içinde.
He, nohut da olacak.
Aynen.
Ha, nohut da olacak.
Aynen nohut.
İlk defa yiyeceğim.
Ha, tamam.
Lezzetine ilk defa bakacağım.
Peki mantıların içi de lezzetli olacak mı? O da önemli yani. Çorbaya asıl
Evet.
Tabii.
lezzet veren şey o mantının salmış olduğu su.
O mantı. Heh.
Biliyorsunuz mantı yaşladıktan sonra çıkan bir hamurlu su var ya, çok lezzetli olur, güzel kokar.
Evet evet.
Evet. Onu çorba olarak düşünün işte.
İnşallah güzel bir şey yeriz.
Ara sıcak olarak zeytinyağı, zeytin, yaprak sarma var.
Yap, yaprak sarma.
Ara sıcak, ara
Aynen ha.
Yaprak sarma
sıcak olarak yaprak sarma var.
meşakkatli, uğraş
Evet.
Mantının peşine o gelecek.
verici. Mantının peşine bir de o var.
Ana yemek yağlama.
Yağlama.
Hmm.
Şimdi ilk gün çok tartışıldı. Ana yemek yağlamadır. Ana yemek yok, ara sıcak da yenir. Ana yemek olarak kabul ediyor musunuz?
Olabilir.
Yani Kayseri'de öyle yeniyor galiba.
Dediğim gibi sadece yarışmaya, yarışmada olduğumuz için ana yemekte yalnız kalıyor yağlama.
Evet.
Ama çünkü zaten içi zengin, hamuru, kıyması, atıyorum domatesi, hani onun peşinde daha yemek yemezsin yani. Tüm Kayseri de böyle bilir yani.
Doğru, evet biz böyle biliyoruz ama başta ne dediysem e, şimdi de onu söylüyorum.
Ara sıcak gene yenilir ama.
E belki canım yanına, yanına belki salatalık domates
Ana yemek için yalnız.
Hiç yanılmamışım Kadir Bey.
doğrar. Melek hep bekliyordu ya yanına bir salatalık bir domates koy.
Kadir Bey ben süs olarak kolu şey yaptım.
O gün benim masamda zaten Melek Hanım'ın ana yemek olduğunu anlamıştım zaten.
Tamam, bugün tabağın süsüne bakacağım.
Nasıl?
Benim masamda Melek Hanım'ın ana yemek olduğunu anlamıştım. Yani ana yemek ana yemek diye.
Ara sıcak dendikçe zaten gözlerini büyüttü büyüttü durdu.
Evet.
Aynen Kadir Bey, çünkü ara sıcak asla yani.
Peki Fatma kendi günde dedi ki Melek Hanım sizden ben süslü bekliyorum tabakları. Su böreğinin yanına bir böyle süs.
Domatesin kabuğundan gül bekliyorum.
Melek Hanım hafta içi çok ağır bir eleştiriler yaptı hepimize. Hafif hafif dedi. Kendi menüsü hepimizinkinden basit. Biz en azından bir incik yaptık, et pişirdik.
Menüyü çok basit buldum. Ara sıcağı yaptığım yemeği ana yemekte yapıyorum.
Peki e, Melek Hanım dedi ki Naciye Hanım'ın ilk gününde de ara, e, yağlaması sert oldu. Hatice'nin de lastik gibi oldu. Onun dedi böyle ağızda dağılması, erimesi lazım dedi.
Aynen hı, hamuru yumuşak olması.
Bugün Melek'ten şöyle ağızda dağılan, bol yağlı, bol kıymalı bir yağlama bekliyoruz.
Şöyle ha yumuşacık.
İnşallah.
Çatala batırdığımda da tık diye şöyle kıtırt edecek bir nevzine bekliyoruz.
İnşallah.
Çünkü artık işi de biz de öğrendik. Yiye yiye yiye.
Vallahi la- lastik gibi değildi. Herkes de çok beğendi yağlamamı.
Biraz daha şeydi, sünüyor yani.
Kadir Bey, Nevzine'nin Nevzine'nin tık demesinin şeyini anladınız mı?
Melek Hanım, beklentimiz çok yüksek ona göre.
Hani dün dedim ya elde yenilir nevzine asıl diye.
Göreceğiz bakalım.
Tabağa da koyduysak eğer servis öyle hani yapılıyorsa
İnşallah çatalımdan şöyle kıtırtesini elim eli geçtim artık. Bugün bir nevzine yiyelim.
İnşallah.
Evet hanımlar ayaklarınıza sağlık. Son kahvelerimizi içtik. kırk yıl hatırı araya soktuk. İnşallah bir gün daha nasip olur kahve içmek.
İnşallah.
Sizleri uğurlayalım.
İnşallah Kadir Bey.
Biz Melek Hanım'la hem son gün muhabbetimizi edelim hem temizliğimizi yapalım. Ardından da mutfağımıza girelim. Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.